Merhaba arkadaşlar. yirmi bir Temmuz Perşembe Ankara birinci ve ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dokuz, iki, üç, bir, sekiz. Birinci ayak dokuz, iki, üç, bir, sekiz. İkinci ayak altı, iki, sekiz, dört, bir. İkinci ayak altı, iki, sekiz, dört, bir. Üçüncü ayak dört, beş. Üçüncü ayak dört, beş. Dördüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı üç, beş. Dördüncü ayak üç, beş. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak beş, iki, on. Birinci ayak beş, iki, on. İkinci ayak bir, altı, yedi, üç, iki. İkinci ayak bir, altı, yedi, üç, iki. Üçüncü ayak hepsi sıralamam dört, altı, beş, sekiz, üç, yedi, dokuz, bir, iki. Üçüncü ayak dört, altı, beş, sekiz, üç, yedi, dokuz, bir, iki. Dördüncü ayak bir numara Unchained Gökhan Kocakaya ile tekimizdir. Dördüncü ayakta bir tekimiz. Beşinci ayak bir, iki, beş. Beşinci ayak bir, iki, beş. Son ayak on iki, sekiz, üç, yedi. Son ayak on iki, sekiz, üç, yedi. Daha farklı bir kurguda veya beşli ganyan için son ayağa iki, altı, beş, dört de ilave edilebilir. Son ayağa iki, altı, beş, dört farklı bir kurguda ilave edilebilir. Ankara tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.